Merhaba Bob. Beyler, bu gördüğünüz İngiliz Bob.
Aa, olamaz. Şu işe bak.
Uzun zaman oldu Bob. Çinli kalmadı mı?
Küçük Bill. Ben senin öldüğünü sanıyordum. Bakıyorum da sakalını kesmişsin.
Yedikten 2 saat sonra bile çorba tadı geliyordu.
İşin gerçeği senin atından düştüğünü duymuştum. Sarhoşken, elbette. Ve sonra lanet boynunu kırmışsın.
Bunu ben de duydum Bob. Ben bile öldüğümü sandım. Sonra sadece Nebraska'da olduğumu fark ettim. Arkadaşın kim?
W.W. Beauchamp.
Beauchamp.
Ve bu da Küçük Bill Daggett. Ve dostları elbette.
Daggett. Newton Hayes'ten olan mı? Abilene'den mi?
Ta kendi.
Sen de mi demiryolu için çalışıyorsun?
Hayır. Ben yazarım. Yazarım.
Mektup mu?
Kitap Bill. Kitap. <laughs> Aslında o benim hayatımı yazıyor. Yerinizde olsam yapmam. Bay Beauchamp.
Sadece kitap.
Kitap ha? Yani siz beylerin okuması var. O zaman kasabanın girişinde silahları teslim etmenizi söyleyen tabelayı görmüşsünüzdür. Ama Andy'ye demişsin ki silahsızmışsın Bob.
Hayır, pek değil Bill. Peacemaker'ım var ama bu seni endişelendirmez, öyle değil mi? Yani eğer görmezsen neredeyse duymamışsın gibi olur, değil mi?
Ne yazık ki durum bu. Buralarda silah istemem.
Öylesine ateş ediyor Will.
Hey!
Dur, yerimizi belli edeceksin.
Hey Kit!
Kit mi? Bize ateş eden Kit mi yani?
Hey Kit, benim Will Money.
Neden bize ateş ediyor ki?
Sen misin?
Evet. Evet benim.
Bize doğru artık ateş etme. Beni duyuyor musun?
O yanındaki kim Will?
O Ned Logan, eski ortağım. Şimdi bize ateş etme, tamam mı? Atlarımızı alıp oraya geleceğiz. Bize ateş etmeyeceksin değil mi?
Evet. Etmeyeceğim.
Atı 2 kilometre kovaladım.
Peki neden bize ateş ediyordun ha?
Beni izlediğinizi sandım.
Seni izliyorduk. Dediğin gibi fikrimi değiştirdim ve...
Ama ortaktan söz eden olmadı Will.
Bu Ned Logan. Bu da Schofield Kid, Pete Satov'un yeğeni.
Beni izleyen iki kişi gördüm. Öldürmek için geldiğinizi sandım. Biri daha olacak dememiştik.
Ama onlar 2 kişi değil mi? Dostları varsa 3 kişi olmamız daha iyi.
Bence iki kovboyun işini kendim de görebilirim. Üç kişi gerekmez.
Ned tüfekle çok iyi ateş eder. Uçan kuşu gözünden vurur.
En azından senden iyi. Bize yaklaşamadın bile.
Ellerinizi tüfeğimden çekin bayım.
Tüfeğe bir bakayım dedim. Bir yerleri eğik olabilir.
Eğik değil.
Her tarafa doğru ateş ediyordun.
Payını onunla mı bölüşeceksin?
3'e böleriz diye düşündüm.
Yanlış düşünmüşsün.
Vaktini harcadığım için üzgünüm.
Ne yani, onunla mı dönüyorsun?
O benim ortağım. Yoksa ben de yokum.
Üçe bölünce ne kadar ediyor?